Herkese merhabalar. Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kara Kuvvetleri Komutanlığı işçi alımı için ilan yayınladı. Kamu işçi alımı detaylarına hemen geçiyorum. Ancak öncelikle zil butonunu aktifleştirirseniz videolarımızdan hemen anında haberdar olabilirsiniz. Evet, ayrıntılara geçiyorum. Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı işçi alımı için yayınladığı ilanda İşkur üzerinden alım yapıyor. Başvurular 7 Haziran'da açıldı. Askeri giyim mağazası için iş alımı gerçekleştirecek. Pozisyonlara bakarsak da bir adet temizlik görevlisi alınıyor arkadaşlar. Başvuru şartları 18 ile 50 yaş arasında olmak, en az ilkokul mezunu olmak, ilgili meslekte diploma veya sertifika sahibi olmak gerekiyor. Özel şartlar belirtilmiş. Kamu kurumlarında, hastanelerde, okullarda, yurtlarda ya da temizlik hizmetleri veren firmalarda en az 6 ay çalışmış olmak gerekiyor. Adli sicil kaydı ve FETÖ, PYD gibi terör örgütleriyle ilgili soruşturma veya ceza kaydı bulunmamak, kamu kurumlarından disiplin veya ahlaki sebeplerle çıkarılmamış olmak, aktif olarak devam eden herhangi bir dava veya icra takibi bulunmamak, güvenlik soruşturması sonucunun olumlu olması, bedensel engel veya sağlık problemleri olmaması gerekiyor. Başvurular 11 Haziran'a kadar devam ediyor. 11 Haziran son gün. Başvuruları Türkiye İş Kurumu sitesinden yapabilirsiniz. İş ilan numarası 000083 46 870. Başvuru linki burada arkadaşlar. Tıkladığınızda açılacak. Haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan linke de ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için önemli. Lütfen haberlerimizi paylaşalım. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşçakalın.